Geldi işte şişme şey oldu. Şişme
Tamam.
Gaziantep Büyükşehir Belediyesi BİLİŞİM MALZEMELERİ, HARİCİ BİLİŞİM, BİLGİSAYAR DONANIMI, KARTUŞ VE HIRDAVAT ALIMI İŞİ ihalesi. üç tane katılımcımız var. Katılımcılar Netfox Güvenlik Teknolojileri Sanayi Ticaret Limited Şirketi, F M B Hırdavat, Diğerini okuyayım mı?
Açıldı değil mi?
Dur. Gabin Bilgisayar Sanayi Ticaret Limited Şirketi. Şimdi Netfox'un teklifini açıyoruz.
Kısım kısım mı?
Hı hı.
Yukarıda kaldı bence.
Bütün kısımlara vermiş mi? Tamam, bütün kısımlara teklif vermiş istekli. Birinci kısım kırk dört bin yüz elli bin lira. İkinci kısım altı yüz yetmiş sekiz bin dokuz yüz otuz lira. Üçüncü kısım otuz bin Türk lirası. Dördüncü kısım
doksan iki bin.
doksan iki bin sekiz yüz dört lira. Toplam sekiz yüz kırk beş bin sekiz yüz seksen dört lira. Yeterli bilgiler tablosu, teklif mektubu uygun, geçerli. Yeterli bilgiler tablosunda imza sürücüsü var. Teklif vermeye yetkili olduğuna dair teminat mektubunun ayırt edici numarası var. İkinci isteklinin teklifini açıyoruz.
Bunu uygundur işaretledim.
İlk istenin, isteklinin şeyleri uygun zaten, evrakları. Teminatı yeterliydi.
F M B hırdavat birinci kısım için yetmiş dört bin dört yüz kırk lira.
Evet, birinci kısım. Hayır, yanlış söylüyorsun.
Kaçıncı kısım bu?
Bir ve dörde mi bölmüş acaba sen belki? Bunun aşağısı mı var?
Dördüncü kısım için.
Dördüncü kısım bu.
Evet.
yüz yirmi dört bin sekiz yüz kırk lira.
Evet, tamam.
Toplamda yüz doksan dokuz bin iki yüz seksen lira.
Nasıl olmuş?
Teminat mektubu uygun. Şimdi yeterlik bilgiler tablosunu açıyoruz. Yetkili kişiye ait bilgiler doldurulmuş. Teminatla ilgili ayırt edici numara var. Yeterli. Üçüncü istekli Gabin bilgisayar. Teklifini açıyoruz. İkinci kısım için vermiş olduğu teklif bir milyon doksan dokuz bin yüz doksan üç lira. bir milyon doksan dokuz bir milyon doksan dokuz bin yüz doksan üç lira.
Evet. Üçüncü kısım olmuş.
Üçüncü kısım için doksan dokuz bin altı yüz olmak üzere toplam bir milyon yüz doksan sekiz bin yedi yüz doksan üç lira. Teminatı uygun, yeterli. Gabin bilgisayarın yetkililerine dair bilgiler, teminat mektubu, ayırt edici numarası, tutar yeterli. İşe ait yaklaşık maliyetimiz, kısım kısım okuyoruz bunu. Birinci kısma ait yaklaşık maliyet on sekiz bin dokuz yüz altmış bir lira altmış yedi kuruş. İkinci kısma ait yaklaşık maliyetimiz iki yüz doksan altı bin altı yüz yirmi üç lira on yedi kuruş. Üçüncü kısma ait yaklaşık maliyetimiz yirmi dört bin. Dördüncü kısma ait yaklaşık maliyetimiz otuz iki bin sekiz yüz altmış üç lira otuz üç kuruş.
Tamam.
Evet.
Yaklaşık maliyetin altında kalan var mı?